Merhabalar dostlar, on dört Temmuz iki bin yirmi beş arkadaşlar, bir tane hisse yedi gün tavan olma ihtimali var. Onu söyleyeyim, tabi bunu üyelerimiz görecek. Aşağıdaki katıl butonundan YouTube'daki arkadaşlarımız üye olanlar ile TikTok'taki profil sayfamından abonelikle abone olanlar arkadaşlar bunları görebiliyorlar. Tabi birkaç tanesini yayınlıyoruz. Şimdi bakın, taban olan hisselere baktığımız zaman S M R B A'nın tabanda yedi yüz üç bin adedi var. Son yedi günlük işlem hacmi üç milyon doksan dokuz bin, yüzde yirmi ikisine denk geliyor arkadaşlar. Tekrar tavan taban pardon dip olma ihtimali biraz zor gibi gözüküyor. Tavan hisselerimize baktığımız zaman arkadaşlar Vertu sekiz yüz on iki bin adet tavanda bekliyor. M A K T K bir milyon iki yüz altmış beş bin. Baktığımız zaman Vertu'nun arkadaşlar tavandaki adedi sıfır nokta altı günlük, yani bir günlük adet yok. Zaten ortalama baktığımız zaman bir milyon iki yüz otuz yedi bin, bir günlük bir adet olmadığı için tekrar tavan olma ihtimali, bakın istatistik bir değerdir bu, oldukça az gözüküyor. M A K T K'de daha da az arkadaşlar, yüzde dört nokta iki oldukça düşük. Yani bu iki hissenin tekrar tavan olma olasılığı biraz düşük. İzinvest'e baktığımız zaman yetmiş sekiz bin, Metur yüz seksen iki bin, Bagfaş bir milyon üç yüz bin, Inveo bir milyon yedi yüz bin, D Z G O üç milyon dört yüz bin, İmaj Makine iki milyon dört yüz bin, Sayaç kırk üç bin, Adese yirmi üç bin, Urfay sekiz milyon üç yüz, İhlas otuz bir milyon, Peker Gayrimenkul dokuz yüz seksen milyon, Info beş milyon, M R G O yedi milyon dokuz yüz, İ D G O üç milyon yüz, H U V C doksan üç bin, İhlas Gayrimenkul on milyon dokuz yüz otuz, Hedef Girişim Sermayesi iki milyon sekiz yüz ve Yeşil'de kırk milyon. Dediğimiz gibi arkadaşlar bir tane hisse yedi gün tekrar tavan olma ihtimali var. Bunu kim görecek? Üyelerimiz ve TikTok'taki abonelerimiz. Kanalıma arkadaşlar abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.